Başla.
Fazla almayın.
Ver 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 ver. Batu bırak onları.
Tamam.
İlk getiren kazanıyor.
Oran ver şunu.
Haydi be koş. Abi bitti. Abi bitti. Abi bitti.
3.
Bitti.
Hayır, Batu attı. Bir daha yapıyoruz.
Ya Batu ya.
Atmak yok, getireceksin. Al ikisini de, hepsini sen at.
Neyse devam devam. Daha 4-2, 2 fark var. Hadi kazanacağız.
En uzağa.
Hadi çık çıkmayacaklar. Hadi. Hadi.
Çıkın çıkın Batu çık.
Çık sen de çık. Batu sen de çık.
Batu çık, hile olur. Kaybederiz. Abla kaybederiz.
Hadi. Bir tane daha getir koş.
Hadi.
Teoman koş.
Araba. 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 Araba.
Koş koş. Balıklama gel balıklama. Koş.
Bir kere daha at.
Ya. Evet. Teomanların grubu kazandı.
Abi ama siz bize hiç yaklaşmıyorsunuz ki.
Aynen hocam.
Bir de bize gelmiyor.
Bizim oraya gelmiyor. Hep oraya gidiyor.
Evet biz nasıl kime vereceğimizi nereden bilelim?
Sadece 3 tane alacaksınız. Fazla almak yok.
Bu puanı kazanan. Biraz da bu tarafa Acil iPad oynayacak.
Tamam, o tarafa atıyorum.
Evet bu tarafa atıyorsunuz.
Hadi. Tamam atıyorum.
Acil iPad oynayacak.
Hocam atın ama. Ya hocam.
Hadi. Hadi iki tane. Ben de bir tane var.
Batu! Batu!
Bir, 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 bir.
Allah!
Bir.
2. Kazandım. Kazandım. Yes!
Batu'nun grubu kazandı.